Mülk sahibi neye imza atmanızı istedi?
Kontrat, yeni bir kontrat yapmamızı bize altı katı bir rakamla bir kontrat getirdi. Biz kabul etmedik tabii bunu. O zaman tahliyenizi talep edeceğiz diye bir şey verdi bize. Biz kabul etmedik tabii bunu.
Kimi mevcut kiracısına, kimi de yeni taşınacak kiracıya tahliye taahhüdü imzalatmak istiyor. Daha yüksek kira bedeli alabilmek için bazı ev sahipleri tahliye taahhütnamesi imzalatmadan dairesini kiraya vermiyor.
Mülk sahipleri daha önce tahliye taahhütnamesini sözleşme anında çıkarıyor ve kiracının imzalamasını istiyordu. Ancak o şart artık daha ev kiralanmadan ilanlara yansımaya başladı. Bazı ev sahipleri kiralık ev ilanlarına tahliye taahhütnamesi imzalatılacaktır maddesini ekledi.
Tahliye taahhütnamesinin yazılı olması gerekmekte ve kiralanan mecurun tesliminden sonra verilmiş olması gerekiyor. Yargıtay'ın ve üç yüz elli ikinci maddenin açık hükmü karşısında kira sözleşmesi yapılırken verilmiş olan tahliye taahhütnameleri geçersizdir.
Uzmanlara göre ilanlarda yer alan taahhütname şartı sözleşme öncesi imzalatıldığı için geçersiz. Ancak kiracıların dikkat etmesi gereken konular da var.
Tahliye edilecek tarihin boş tutulduğu tahliye taahhütnameleri düzenlemekte ve kiracılara bunları imzalatmakta. Boşa atılmış imzalar, beyaza imza dediğimiz hususla doldurulmuş tahliye taahhütnameleri maalesef Yargıtay tarafından geçerli kabul edilmekte.
Tahliye taahhütnamesi imzalayan kiracılara karşı icra takibi başlatılıp dava açılabiliyor. Uzmanların kiracılara tavsiyesi sözleşme dışında bir kağıda imza atılmaması.